Burada pizza kulesi gibi bir <laughs> kitap yığınımız var. Farklı şekillerde koydum ama çıkmıyordu. O yüzden bu şekilde koydum en sonunda. Ne yapacağız? Şunu yapacağız. Kitaplarımı tanıtacağım. Derslerimi tanıtacağım. Mesela tıp derslerinde neler görüyoruz? Histoloji ne demek? Fizyoloji ne demek? İçeriği nasıl? Hangi konular var? Nasıl şeyler var? Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım bu videoda. Hemen şurayı <laughs> düzenleyip bir an önce başlayalım arkadaşlar isterseniz. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar bunlar e, TUSDATA'nın kitapları. Normalde bizim TUSDATA bir dershane, yani TUS dershanesi. Nasıl K P S S dershanesi var, K P S S dershanesi var ya da işte e, ne bileyim D G S var, ALES var ya da Y K S dershanesi varsa TUS dershanesi de var tabii ki.
Tabii ki.
E, onun dışında bizim kendi ders notlarımız da oluyor. Bakın mesela şurada dahiliye iki notu yazıyor gördüğünüz gibi. Bunu ben geçen sene çalışmıştım. iki bin on dokuz mezunlarının dahiliye iki notu. iki bin on dokuzda mezun olacak arkadaşlar bunu hazırlamışlar abilerimiz. Oh, yoruldum. Terledim, çok sıcak. Mesela bu iki bin on dokuz mezunları ya, biz de iki bin yirmi iki mezunlarıyız. Bir yerimde yazıyor olabilir benim tişörtüm. Sırtımda yazıyor mu? Sırtımda yazıyor. Biz iki bin yirmi iki mezunlarıyız. Bunlar iki bin on dokuz mezunlar. Ya bizde şey yok. Tıp fakültesinde birinci sınıflar, ikinci sınıflar diye bir şey yok. E, mezun olduğun yıla göre hesap yapıyorsun. Yani şafak sayarlar ya mesela askerde. Ben de gitmedim de yani herhalde ona benziyor diye düşünüyorum. Bu işte bizden iki üç dönem önceki e, abilerimizin, ablalarımızın hazırladığı not. Bunlar hazırlanmış. Slaytlar direkt kullanılmış ya da işte altına kendi notlarını yazmışlar. Ben derslerde mesela not almak için kullanıyordum bunları veya kendim sonradan çalışırken kullanıyordum. Gayet de verimliydi, gayet güzeldi. Yani şey geçmek için bayağı işe yarıyordu açıkçası. Bu şekilde mesela çalışmışım. Bakın ben de sizle beraber görüyorum bu arada. Daha önce e, incelemedim. Geçen seneden ne zaman baktık bunlara? Geçen sene baktık. Bir sene önce falan bakmıştım en son. Bu şekilde fakülte notlarımız var. Bunlar öğrenci notları. Yani öğretmenlerin yaptığı notlar değil. Hocalarımız bu işleri yapmıyorlar. Onun yerine öğrenciler kendi notlarını hazırlıyor. Bu alakasız bir şey. Benim iki bin on sekizde bir zatürre olmuştum, hasta olmuştum. Ve kendi kendime ben zatürre olduğumu iddia ediyordum ama doktora gittiğim zaman zatürre olmadığımı söylemişti. Daha sonrasında farklı bir doktora gidince böyle işte buna P A akciğer grafisi deniyor. Posterior anterior e, akciğer grafisi. Yani arkadan öne doğru çekilen akciğer grafisi. Burada bakın burada görebiliyoruz. Bilmiyorum kamerada ne kadar gözüküyor. Konsolide alanlar var. Orada bir zatürre alanı var. Lober pnömoni olduğumuzu gösteriyor. Ben de bir zatürre geçirmiştim. Bunu böyle ana olsun diye saklıyorum. Bunun burada işi yok. Yine işte dönem dört staj notları. Kendi notlarımız var. İşte mesela defter var. Not aldığım. Yazarak çalışmak istiyorsam bu şekilde yazmışım. Bu defter normal kırtasiyeden aldım. Linkini aşağıya bırakmıyorum. Çünkü bildiğimiz defter kapak. Saçma sapan iyice YouTuber olduk. Neyse. Daksan diye bir kırtasiyemiz var. Ankara Tıp'ın notlarının bulunduğu kırtasiye. Herkes not yazdığında götürüyor oraya veriyor. Mesela her dönemin şeyi var, not grubu var. O not grubu notlar topluyor, sonra götürüp veriyor. Satın alıyorsunuz. Bir sistemi var. Çok da önemli değil sizin için yani detay ama hani merak edenler her tıp fakültesinin vardır muhtemelen. Kendinin gidip notlarını aldığın, kendi çalışmalarını bulduğun ya da not yazdıysan notunu sattığın, bazı üniversitelerde de öyle bir durum var. Ankara Hukuk, Ankara Hukuk'ta Ankara Hukuk'ta. Ankara Hukuk'ta bizim arkadaşlar var. Onlar da mesela not yazıp satıyorlar, elle yazdıkları notları. Bunlar işte gördüğünüz gibi staj notlarımız. Öğrencilerin yazdığı, kendileri slayttan veya ses kayıtlarından yazdıkları notlar. Bunları kullanıyorduk bu sınıfa gelene kadar ama TUS'a geldikten sonra daha düzenli ve daha profesyonel çalışmalar yapmak gerekiyor. O yüzden de işte gördüğünüz gibi TUS notları var. TUSDATA notları. Bunlar tüm sınıfların, tüm derslerin notları. Burada anatomi atlasımız var. Bayağı bir ahı gitmiş, vahı kalmış. Tıp fakültesinde insanlar ikiye ayrılıyor. Sobotta kullananlar, Netter kullananlar. Ben e, hem Sobotta hem Netter kullanmışım. Sobotta kemikte ve kasta daha iyi. Gereksiz ayrıntılara giriyoruz. Netter dokularda mesela sistemlerde, organlarda daha iyi görüntülere sahip, daha iyi gösteriyor arkadaşlar. O yüzden de ben hem Sobotta'nın sadece kas kemik fasikülünü almıştım. Ama tıp fakültesinde diğer derslerde mesela sistemler, dolaşım sistemi ya da sinir sistemi falan, onlarda Netter daha iyi olduğunu ben düşünüyorum. Daha iyi gösteriyor. Bakın böyle görüntüler var. Buradan işte çalışıyorsunuz. Bakın ne kadar güzel. Yani çok güzel görüntüleri de var gerçekten. Öğrenmek için mükemmel. Bunları tek tek ezberliyorduk. Birinci sınıfta, ikinci sınıfta. Daha sonrasında pek lazım olmuyor anatomi bilgisi. Yani anatomi bilgisi tabii ki lazım oluyor da bu şekilde yani sinir sinir, kök kök, her bir parça, her bir kas bu şekilde kullanmıyoruz klinikte. Ama temel bilimler olarak önemli ve e, girişte tabii ki çalışmasını yapıyoruz. Peki dördüncü sınıfta TUS kitaplarından, mesela TUSDATA'nın kitaplarından ben bunu kullanıyordum. Prospectus diye bir serisi var TUSDATA kitaplarının. Bu da mesela genel cerrahi. Ben bunu spiralletmişim çünkü spiralletmeyince, yani bu şekilde kullandığımız zaman, spiral olmadığı zaman ne oluyor? Ya bunlar çalışması zor. Bak ben bu kadar çalışmışım. Bunlar tek tek geri kapanıyor bu kitap. Sürekli kapanıyor yani. Ya da kolçaklı tek kollu sandalyelere oturuyoruz mesela. Onlarda falan sıkıntı oluyor. Dolayısıyla spiralletmeyi tercih ediyoruz. O yüzden de bayağı da güzel oluyor. Hatta bize soruyorlar kırtasiyeciler. Ya ne güzel kitap, sen niye bunu spiralletiyorsun falan diye. Çünkü genelde spiralleten adamlar eski kitapları falan böyle kapağı falan eskimiş, pörsümüş kitapları spiralletiyorlar. Ama biz çalışırken iyi, verimli olması için bu şekilde spiral yapıyoruz. Ben çok beğeniyorum bu Prospectus serisi, şu açıdan çok iyi. Mesela siz bir hastalığı öğreneceksiniz. Mesela genel cerrahide bir şey öğreneceksin. Onu öğrenirken mesela atıyorum sıvı elektrolit dengesi ve asit baz bozuklukları. Bunu öğrenci notundan çalışırken parça pinçik oluyor. Yani biraz çalışıyorsun. Yani öğrencinin anlattığı ders anlatımı sistemli ve düzenli, programlı gitmiyor. Stajı geçmek için veya sınıfı geçmek için işe yarıyor ama mesela TUS için bütün dersler, bütün bilgiler bilinmesi gerektiği için düzenli ve programlı öğrenilmediği zaman unutuyorsun, karışık oluyor. O yüzden mesela Prospectus e, TUS anlamında da çok katkısı oluyor. Öğrendiklerin daha uzun süreli kalabiliyor akılda. Ben de burada genel cerrahi gösteriyorum ama daha bir sürü kitabı var bende. Tüm derslerin kitapları var. E, bu arada derslerden de bahsedeyim. Şu şekilde ilk üç sene e, biz temel bilimleri görüyoruz. Mesela burada temel bilimlerimiz var. <laughs> Evet, patoloji, biyokimya, biyokimya, anatomi, patoloji, embriyoloji, fizyoloji, histoloji. Bunlar tek tek anlatayım mı? Hadi anlatayım. Bak, patoloji üçüncü sınıfta görüyoruz. Tamam mı? Patolojide hastalıkların mikroskoptaki görüntüsü, tümörlerin görüntüsü ya da bir kanser ya da bir tümörün e, iyi huylu mu, kötü huylu mu olduğu bir Görüntüler var ya da hastalıklar, granülomlar falan böyle nasıl görüntüleri oluşur, nasıl şeyleri oluşur. İşte mesela hemostaz. Hemostaz dediği kanın pıhtılaşma ya da damar içinde tutulabilmesi ile alakalı bir şey. Bunun nasıl olduğu, mekanizmaları. Patoloji daha çok hastalıkla ilgilenen bilim dalı. Dolayısıyla üçüncü sınıfta görüyoruz bunu. Bütün tıp fakültesinde birinci ve ikinci sınıflar insan temel yapı ve işlev bilgisi diye geçer. Üçüncü sınıf insan temel ve temel işlev ve yapı bozuklukları olarak geçer. İlk üç sene böyledir. Üçüncü sınıfta patoloji görüyoruz. Birinci ve ikinci sınıfta, kısmen üçüncü sınıfta göre, görülüyor da biyokimya görüyoruz. İşte mesela iki kitap olarak anlatılmış. Biyokimyada işte genel başlıklar aslında lisede gördüğümüz başlıklardan çok da farklı değil. Metabolizmaya giriş diye bir başlangıç var. İşte karbonhidratlar, e, lipidler, yağlar, hücre, organel ve işte biyokimyası ile alakalı A T P'dir, R N A'dır, ribozdur. Onun dışında proteinler, vitaminler, amino asitler, hormonların biyokimyası, metabolizması gibi, e, nükleik asitler gibi konu başlıkları genel olarak bunlar. Tabii bunlar dallanıyor, budaklanıyor. Yani böyle anlattığım gibi kolay hemen biten bir şey değil. Çok detaylı biyokimya pek de sevdiğim bir ders değil benim şahsen. Bu entegre konu anlatımları, bu çok güzel bir kitap. TUSDATA gerçekten bu işi halletmiş yani çok güzel bir iş başarmış burada. Niye? Çünkü kitaplarını, konuları böyle entegre bir şekilde sunmuş. Mesela enfeksiyon hastalıkları deyince biz temel bilimlerde görüyoruz. Mikrobiyoloji diye kitabımız var. Mikrobiyoloji kitabım galiba içeride kaldı. Çünkü en son mikrobiyoloji çalışıyordum. Enfeksiyon diye staj alıyoruz, orada da görüyoruz. Onun dışında mesela genel cerrahide cerrahi enfeksiyonlar var. Dahiliyede dahili enfeksiyonlar var. Ne bileyim pediatride pediatrinin enfeksiyonları var. Kadın doğuma gidiyorsun, kadın doğum hastalıkları stajına gidiyorsun. Orada ayrıca mesela gebe kadının enfeksiyonları var. Toksoplazmadır, işte ne bileyim rubelladır, bilmem nedir. Torç enfeksiyonlar var. Dolayısıyla farklı farklı bir sürü branş aynı konuyu, enfeksiyon hastalıklarını ele alıyor değil mi? Burada adamlar bütün branşları bir araya getirip multidisipliner bir çalışmayla entegre konu anlatımı yapmışlar ve bunun video içerikleri de var. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Kesinlikle beğendiğimi belirtmek istiyorum. Evet, anatomi bildiğimiz anatomi ama biraz daha özet, daha hızlı bir şekilde anlatılmış. Ee, baş boyun venleri, kafayla ilgili görüntüleri şöyle gösterelim. Şimdi YouTube bir şey bir şey der. İşte burada mesela görüntüler var ama daha e, pratik, daha hızlı, TUS için daha önemli noktalar. Hani mesela üniversite sınavında falan da olur ya, genel bir konu anlatımı olur. Bir de sınava yönelik üslü sayıları dokuzuncu sınıfta çalışırken daha farklı görürsün. on ikinci sınıfta çalışırken daha farklı görürsün. Aradaki fark bu açıkçası. Tekrar patoloji geldi. Geçiyorum. Fizyoloji, histoloji, embriyoloji, bu üçü bir arada alınıyor. TUS'ta böyle alınıyor ama normalde bunlar hepsi de baba dersler. Fizyolojide mekanizmaları anlatıyoruz. Mesela sen yemek yedin ama bu nasıl sindiriliyor? Kana nasıl karışıyor? Kandan nasıl emiliyor? Tekrar, tekrar nasıl vücuttan o atıyorum glikoz uzaklaştırılıyor ya da e, alınan toksik maddeler nasıl uzaklaştırılıyor gibi ya da sinir hücresinde uyarılmalar nasıl gidiyor? Kalp nasıl kasılıyor gibi farklı farklı her alandaki tüm sistemlerdeki şeyleri gösteriyor arkadaşlar. Bakın mesela işte proteinler, dokular, e, ne bileyim kolajen, mollajen mesela şu anda çok gündemde. Herkes kolajen konuşuyor. E, kolajenin yapısı burada genel olarak fizyoloji deyince mekanizmadan bahsediyor. Mekanizmaları öğretmeye çalışıyor. İşte bir insan bir sesi nasıl duyar? Çok güzel bir ders. Ben çok seviyorum fizyoloji. Görme nasıl oluşur? İşte ne bileyim beyindeki sinir uyarıları nasıl oluşur falan gibi konuları alıyor fizyoloji. Histoloji dediğimiz şey de aynı fizyoloji gibi ama histolojide daha çok mikroskop görüntüleri. Mesela sen deriden bir preparat oluşturdun, tamam mı? Bu preparat mikroskopta nasıl gözüküyor? Hangi görüntüleri var? Ya da beyin hücresinden, beyinden bir parça aldın, biyopsi aldın. Mikroskopta nasıl gözüküyor? İşte on x büyütmede nasıl, kırk x büyütmede nasıl, hangi hücreler var? İşte nöronlar nasıl, glialar nasıl, mikroglialar, astrositleri nasıl görüyorsun falan gibi. Onları da histolojide görüyorsun. Embriyoloji zaten adından belli. Embriyo bilimiyle ilgileniyor. Embriyoloji çok zor bir ders. Ben hiç anlayamadım yani. beşinci sınıftayım. beş senedir hiçbir şey anlamadım. E bir spermle yumurtanın birleşmesini biliyorum. Sonra karışıyor yani. Çok karışık bir ders gerçekten. Benim adıma yani. Bu arada e, biliyorum derken yani yine bir şeyler biliyorum da bir aklıma yatmıyor yani. Biraz ezber midir? Ya da anlatımda mı sıkıntılar var? Belki ben anlamamışımdır. Bilemiyorum. Neyse geçen bu ikinci kitabı. Aynı kitabın ikincisi. Ve farmakoloji. Farmakoloji farma ilaç demek. Yani farmako tedavi, farmako ilaç bilimiyle alakalı bir şey. Mesela farmasiler var yurt dışında. Eczaneler, eczacılar. Farmakolojide ilaçlarla alakalı çalışmalar yapıyorlar. Mesela hipnosedatif ilaçlar, hipnoz ve sedasyonla alakalı ilaçlar, antidepresanlar, antibiyotikler, böyle genel başlıklarla ilaçlar anlatılmaya çalışılıyor. Solunum sistemi ilaçları, astım ilaçları, işte kemoterapetikler, kemoterapi ilaçları veya antibiyotikler, antifungaller, antiviraller falan filan, o anti epilepsi ilaçları, sara ilaçları gibi farklı farklı konular, her türlü aklınıza gelen ilaç burada anlatılıyor farmakoloji kitaplarında da. Güzel bir ders, ezber bir ders. Daha çok çok ezber yapılması gerekiyor ama mekanizması da var tabii ki. İlaçların ne, nereye etkilediği, hangi reseptöre tutunduğu, nasıl tuttuğu, nasıl etkilediği falan önemli. Onda güzel yapılması gereken derslerden bir tanesi. Tabii ki hepsi yapılması, hepsi önemli. Tıpta önemsiz bir ders yok maalesef. Hemen de biz buzdolabı mı tamir ediyoruz kardeşim moduna giren hocalarımız olduğu için pek fazla böyle ya ben bunu da sattım demek çok olmuyor. Biyofiziği falan satabiliyorsunuz. Onun dışında çok fazla hani ben bunu da öğrenmeden geçeyim vicdanım rahat olmuyor yani bu şekilde bir yaklaşımda. Temel bilimler bu kadar. Bu arada biyofizik falan var. Genetik var. Mesela burada olmayan derslerden işte etik var. İletişim derslerimiz oluyor. Seçmeli derslerimiz oluyor. Sporla ilgili sanki seçmeli bir ders almıştım mesela ben. Onun dışında genel olarak ilk üç sene böyle geçiyor diyebiliriz arkadaşlar. Bir de mesela giriş uyum dersleri falan oluyor. İlaç, reçete yazma dersleri oluyor. Genel olarak ilk üç sene böyle geçiyor. dördüncü sınıftan sonra geliyoruz kliniklere. Kliniklerde mesela şöyle bir fark oluyor. Kliniklere gelene kadar öğrenciler pek fazla mesul tutulmuyorlar tedavilerden. İşte zatürreyi öğreniyorsun ama pnömoniyi öğreniyorsun ama nasıl tedavi edilir noktasında çok fazla girmiyorlar. İşte sefalosporinler verilir deyip geçiyorlar. Ne dozu, ne süresi, ne bir şeyi çok fazla anlatılmıyor. Örnek veriyorum tabii, bunların hepsini ben genel olarak örnek veriyorum. Ha, bu kadar tıp neymiş, kolaymış falan gibi yorumlar yapmayın lütfen. Ciddi bir emek var yani, bellidir herhalde. Devam edersek mesela dahiliye kitabım var burada. Dahiliye bildiğimiz gibi iç hastalıklarıyla ilgileniyor. Şimdi bu kitaplarda bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bu TUSDATA'nın kitaplarında adamlar önce spot koymuşlar, tamam mı? Mesela diyor ki ikinci kalp sesini ne oluşturur? İşte semilunar kapakların kapanması oluşturur. İşte burada böyle spot bilgiler var. Cümle cümle spot bilgi. Bunları okuyup ezberleme ile alakalı konuyla ilgili genel bilgi verecek şeyler.
Kardiyak aritmiler, yani kalbin ritim bozuklukları, ne bileyim supraventriküler taşikardide tedavi falan. Bunlar genel olarak böyle spot bilgi veriyor. Daha sonrasında bunları geçince normal konu anlatımı yapıyor. E, okuyorsunuz konu anlatımını, gayet güzel. Daha sonrasında karşınıza tekrar bu okuduğunuz konu anlatımıyla ilgili tekrar spot bilgiler geliyor. Yani aslında burada birkaç tekrarı aynı zamanda yaptırıyor sana. Sonrasında sorular geliyor. Bunların bir kısmı çıkmış TUS soruları, bir kısmı çalışma soruları. O yüzden bu sorularda da kendinizi görebiliyorsunuz, test edebiliyorsunuz. Acaba ben öğrendim mi, öğrenmedim mi diye. O yüzden gayet verimli, kullanışlı olduğunu düşünüyorum. En sonunda da deneme kitapları var, deneme testleri var. Mesela Dahiliye'nin bu kitabıyla ilgili yedinci deneme atıyorum mesela. Bu şekilde kendinize bakabiliyorsunuz. Dahiliye böyle. Dahiliyenin içinde bu arada kardiyoloji de var, göğüs hastalıkları da var, işte alerji, immünoloji de var, romatoloji de var, dahiliyede var oğlu var. Yani dahiliyenin şeyi bitmiyor gerçekten. Çok fazla konu başlığı var arkadaşlar. Endokrinoloji var, hormonlar, işte karaciğerle alakalı hepatoloji dersleri var, gastroenteroloji tabii ki sindirim sistemi, dahiliye. Yani vücudumuzun içinde olan her türlü cerrahi dışı işlemi aslında dahiliye ilgileniyor diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten üç tane kitabı var zaten. üç tane kitabı olması da bizlere bu konuda fikir veriyor diyebiliriz. Tabii ki kanserlerin çoğu onkolojide ve kan hastalıkları hepatolojide ve böbrek hastalıkları hepsi dahiliyenin alt branşları, yan dalları olarak görebiliriz. Sonra genel cerrahi geliyor. Daha sonrasında yine mikrobiyoloji ile ilgili bir fasikül var. on bir ekstra şeklinde. Bu da gayet güzel bir kitap. Seviyorum bunu da. Kadın doğum ve hastalıkları galiba anlatmama gerek yok. Kadın hastalıklarıyla alakalı ve doğumla alakalı genel olarak bilgiler. Ve tabii ki pediatri kitabımız olacak. Onu şu anda göremedim. En son çalıştığım birkaç kitap herhalde odamda kaldı. Videoyu bitirip bir an önce ben de dersime döneceğim yani. Bir an önce ders çalışmak istiyorum. Çok yoğun geçiyor genel olarak. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Lütfen kanala abone olmayı ve beğeni atmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Çünkü ciddi bir emek sarf ediyorum. Sizler için video üretmeye çalışıyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur. İnşallah arkadaşlarınızla da paylaşıyorsunuzdur. Ve Küçük Stajlar diye bir kitabımız var. Buna dalga geçiyorlar. Roman ismi gibi, Küçük Kadınlar, Küçük Hikayeler, dizi ismi gibi. Yani tıpta okuyanlar değil de daha çok tıp dışı arkadaşlar. Küçük stajlar ne lan falan gibisinden espriler yapabiliyor. Bunun içinde mesela nöroloji var, psikiyatri var, çocuk cerrahisi var, adli tıp var. Hani daha küçük staj olanlar, yani adı üstünde küçük stajlar aslında da kalp damar cerrahisi, göğüs cerrahisi yazılmış mesela. Bu birinci kitap. İkinci kitapta işte F T R var, dermatoloji var, ortopedi var. Küçük stajlar denmesinin sebebi tıp fakültesi eğitiminde bu tip stajlara verilen sürenin küçük olması. Yani iki haftada geçiyorsunuz ya da üç haftada geçiyorsunuz. Mesela ne vardı burada? Psikiyatri var. Psikiyatri üç hafta. Bu arada psikiyatride çok ilginç anılarım var. Çok ilginç bilgiler var. Onları da önümüzdeki videolarda paylaşabilirim. Abone olmayı, zil açmayı unutmayın arkadaşlar. Peki başka ne kaldı? Aa, buradaymış bazı kitaplarım. Spirallettiğim için bunları görmemişim. Ya genel cerrahi görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvan gibi kitap. Ben de çalışmışım. Gerçekten çok fazla içeriği var. Cerrahinin TUS'ta sorusu da çok geliyor. Burada mesela bunun da işte mesela Schwartz'tan veya işte Sabiston'dan referans aldığını gösteriyor. Bu kitaplar genelde tıptaki textbook'lardan referans alıyorlar arkadaşlar. Tabii ki pediatri. Pediatri de benim en çok sevdiğim derslerden bir tanesi. Çok seviyorum ve pediatri uzmanlığını şu anda düşünüyorum açıkçası. Kafamdaki planlardan bir tanesi pediatri, bir tanesi kardiyoloji. Tabii ki daha çok zaman içerisinde öğreneceğiz, araştıracağız. Çalışma şartlarını göreceğiz. Görüyorsunuz pediatride üç tane Baba kitap arkadaşlar. Cidden zor bir branş, zor bir ders. Çok fazla konusu var. Çocuk bitmiyor. Yani tıp öğreniyorsun, çocuğu bir daha öğreniyorsun. Yani sanki uzaylı öğrenmişsin gibi, farklı bir insan türü gibi. Her şey farklı. Yani sen bir karaciğer öğreniyorsun mesela. Normal boyutu buysa çocuktaki boyutu bu kadar. Karnın yarısını karaciğer kaplıyor yeni doğan bir çocukta. Dolayısıyla her şey farklı olabiliyor. Yani sen normalde mesela stetoskopla diyorsun ki adama kalbin işte burasına koyarsan bu sesi duyarsın. Burasına doyarsan burasını, bu sesi duyarsın falan. Prematüre bir çocuk geliyor. Çocuk zaten şu kadar falanmış yani ben de çok görmedim. Ve diyorlar ki stetoskopu koyunca zaten karnı kapanıyor diyorlar. Yani e, <laughs> neresine koyunca hangi sesi duyarsın falan, bu tip şeyler biraz daha uygulanamıyor ve ağlaması, işte konuşamıyor olması, şikayetini belirtemiyor olması falan hep çocuğun daha bir tık daha zor bir branş olmasına sebep oluyor açıkçası. Ailelerin de burada hani doktorlar açısından verdiği olumsuz etkileri oluyor. Zorluyorlar yani, biraz daha istedikleri gibi davranamıyor doktorlar. Ama ben yine de pediatriyi seviyorum. Zaten oyunlarda falan hep en zorda oynarım. Expert'te oynarım. Pediatriyi de düşünüyorum açıkçası. Belki de değişir fikrim. Hani önümüzdeki zamanlarda belki de kazanamayız. Bakacağız artık ona. Hani içimden geldiği gibi bunu da böyle paylaşmak istedim. Arkadaşlar uzun bir video oldu. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ediyorum. Umarım sizler için keyifli vakit geçirtebilmişimdir. Güzel bir vakit geçirmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.